Sonra Uşak Diyabetliler Derneği ile Alka Altın Kanatlar takımları arasında Diyabetliler Günü turnuvası maçı oynanacaktır. Başhakem Sayın Furkan Türk Yılmaz. Yardımcı hakem Sayın Devlet Sıla Kara. Diyabetliler Derneği bir numara Buse, beş numara Ganime, yedi numara Naz, sekiz numara Zeynep, dokuz numara Utku, on numara Buse, on bir numara Süleyman. Alka Altın Kanatlar takımı bir numara Sercan, üç numara İrem, altı numara Azra, otuz üç numara Yağmur, elli beş numara Lidya, doksan dokuz numara Eylül, Libero otuz altı numara Ada. Personeliyle Uşak Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü tüm hakem ve takımlarımıza başarılar diler.
Gel dön. Ben gibi arkadaşlar alkışlayarak devam edelim. Alkışlayarak devam edelim.
Kızlar biraz küçülelim o zaman. Biz de birlikte topu çekelim. Gelin. Siz, siz de gelin.
Şöyle.
Verelim.
Tabii. Evet, e, Nisa bugün jübile maçında diyabetlerle mücadele ettin. Neler söyleyeceksin? Duygu düşüncelerini alalım.
Konuşmasam çünkü konuştukça ağlıyorum. Teşekkür ederim her şey için. Ne diyebilirim?
Evet Emin Hocam, e, güzel bir organizasyonda neler söyleyeceksin?
Bu kupayı Nisa için kazandık.
Hocam ilk önce çok güzel bir maçtı. İlk önce takım arkadaşlarım çok başarılı, çok güzel oynadılar. Ama e, kader bugün şansımıza güldü. E, toplar da bize güldü. Kazandık, mutluyuz. Diğer takıma başarılar diliyorum. Devamını bekleriz.
Ben söyleyeceğim. İyi bir mücadeleydi. Ee, onlarla birlikte burada maç yapmaktan keyif aldım. Takım arkadaşlarımın ve onların eline emeğine sağlık.
Bugün on dört Kasım Dünya Diyabetliler Günü'nde e, Gençlik Spor Müdürlüğümüzün düzenlemiş olduğu Alka Spor Kulübü ile diyabetli kızlarımızın çok güzel, eğlenceli bir müsabakası geçti. Buradaki katkılarından dolayı hem Alka Spor oyuncularına ve yöneticilerine, hem Gençlik Spor Müdürlüğü'ne, hem Uşak Belediyesi'ne çok çok teşekkür ediyoruz. Bizi bir gün değil her gün hatırlamalarını istiyoruz. Teşekkürlerimi sunarım.